Uluslararası belgesel kanalı National Geographic geçtiğimiz günlerde Instagram hesabında skandal bir paylaşım yaptı. Terör örgütü Y P G'nin kadın kolunu oluşturan Y P J'ye ait fotoğraflar övgü dolu sözlerle paylaşıldı. Nat Geo gelen tepkilerin ardından gönderiyi silse de altına yazdıkları unutulmayacak cinstendi. Adeta bir terör örgütü propagandası olan paylaşımda kadın teröristlerden gönüllü kadın askerler olarak bahsedildi. Açıklamada şu satırlar dikkat çekiyordu. iki bin on dört yılında DAEŞ, Irak ve Suriye'nin geniş bölgelerine saldırıp onları ele geçirdiğinde yedi bin gönüllü kadın asker, P K K ve daha geniş bir Kürt direniş hareketinden gelişen silahlı bir militan grup olan Y P J'ye katıldı. Öte yandan paylaşımda A B D'nin P K K'yı yabancı terör örgütleri listesinde görmesine rağmen destek verdiği de şu sözlerle açıkça belirtiliyordu. Y P J'nin DAEŞ'le mücadeledeki rolü göz önüne alındığında A B D, P K K'nın kardeş grubu olan Y P J'yi de iki bin on dörtten bu yana desteklemeye ve koordine etmeye devam ederek onlara silah, fon ve para sağlıyor. Evet, paylaşım ve açıklamalar başlı başına bir skandal. Ama bu kareleri fotoğraflayan muhabir de bir o kadar ilginç bir isim. Gelin şimdi Y P J'li kadınları bir kahraman gibi lanse eden fotoğrafçının kim olduğuna ve fikirlerine bir göz atalım. Amerikan foto muhabiri Erin Trieb, Teksas'ta büyüdü. iki bin dörtte Texas A and M University Commerce'den fotoğrafçılık alanında lisans derecesi aldı. Bir süre Filistin'de fotoğrafçılık yaptı. Teksas'taki gazetelere serbest çalışan olarak haberler derledi. iki bin yediden beri profesyonel olarak serbest foto muhabiri, editör ve belgesel fotoğrafçısı olarak çalışıyor. Çalışmalarına bakıldığında özellikle Orta Doğu ile yakından ilgilendiğini ve A B D'nin müdahale ettiği bölgelerde bulunduğunu görüyoruz. Mesela A B D'nin Afganistan'daki faaliyetleri süresince dört yıl orada bulunup foto muhabirlik yapmış. Nat Geo'nun öve öve bitiremediği teröristlerin fotoğraflarını da iki bin on dört yılında kendisi çekti. Bir yıl sonra yani iki bin on beşte de bu fotoğraflarla ilgili bir röportaj verdi. Bu röportajda söylediklerine bakılırsa kendisi savaş bölgelerine, sahada çatışan insanların psikolojisine ve askeri hayat disiplinine son derece ilgili. Trieb, Y P J'li kadınları öğrendiğinde bir an önce bulundukları bölgeye gitmek ve hayatlarına tanık olmak için önlenemez bir istek duyduğunu belirtti. Teröristlerden bir kahraman gibi bahsettiği röportajın her satırında ayrı bir skandala imza atmış. Trieb, terör örgütünün kadın kolunu şu şekilde tanımlıyor. Onlar erkek meslektaşlarının bulunduğu Y P G'nin içerisinden çıkan bir kadın askeri yapılanması. Hedefleri Suriye'deki Kürt nüfusu ve tüm masum sivilleri Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad liderliğindeki ölümcül saldırılara karşı savunmak ve Kürt direniş hareketine yön vermek. Öyle mi gerçekten? Trieb'in tanımlaması ne kadar da iyimser değil mi? Fotoğrafçı bununla da kalmıyor. Terörist kadınların bu işi para karşılığında değil de gönüllü olarak kabul etmelerinin inanılmaz olduğunu söylüyor. Enteresan gerçekten. Türkiye'nin ve beraberinde pek çok ülkenin terör örgütü olarak kabul ettiği bir grup, Amerikan bir fotoğrafçı tarafından özgürlük ve cesaret söylemleriyle güzelleniyor. Üstüne üstlük kadın, çocuk, yaşlı demeden pek çok sivilin hayatına kasteden teröristlerin İnsanları korumak için orada olduğu iddiası gibi saçma bir söylemde bulunuyor. Şimdi bu zırvaları bir kenara koyup Y P J'nin aslında ne olduğuna bakalım. Tabii Y P J'yi anlatmak için öncelikle P K K ve Y P G'den bahsetmek gerek. Bölücü terör örgütü P K K bin dokuz yüz yetmiş sekizde Diyarbakır Lice'de yapılan bir toplantıyla kuruluşunu ilan etti. yirmi yirmi beş Ağustos bin dokuz yüz seksen ikide ikinci toplantısını yapan terör örgütü, eğitim gören teröristlerin saldırı yapmaları için Türkiye'ye gönderilmesi kararını aldı. İşte bu kararın ardından on beş Ağustos bin dokuz yüz seksen dörtte Siirt ve Hakkari'de ilk silahlı saldırılarını jandarma karakolları ve subay lojmanlarına düzenledi. Ne yazık ki bu saldırıların devamı gelecekti. yirmi bir Ekim bin dokuz yüz doksan üçte Siirt'te gerçekleştirdikleri saldırıda on üçü çocuk yirmi iki kişi hayatını kaybetti. İçlerinden biri üç yaşındaki Serkan Erdem'di. Böylece P K K bebek katili olarak tescillendi. Serkan'ın amcası yaptığı açıklamalarda P K K'nın kendisini Kürtlerin savunucusu gibi gösterdiğini ancak gerçeğin çok farklı olduğunu söyledi. Kürtlerin bir numaralı düşmanı P K K'dır dedi. Teröristler eylemlerini yalnızca kırsalla sınırlı tutmadı. Şehir merkezlerine de girdiler. Çok sayıda sivilin hayatını kaybetmesine ve yaralanmasına neden oldular. Bu saldırıların hepsini anlatmak mümkün olmasa da birkaçını hatırlatalım. üç Ocak iki bin sekizde Diyarbakır'da bir dershane önünde P K K'lı teröristlerce askeri servis aracına yönelik bombalı saldırıda altısı dershane öğrencisi yedi kişi hayatını kaybetti, yetmiş üç kişi yaralandı. P K K'lı teröristler yirmi Eylül iki bin on birde altı genç kadını hedef aldı. Zeynep Evin arkadaşlarıyla otomobille gezerken teröristler araca ateş açtı. Otomobilde bulunan kadınlardan dördü hayatını kaybetti, ikisi yaralandı. Batman'da yirmi altı Eylül iki bin on birde hac yolculuğuna hazırlanan anne ve babasını ziyaretten dönen Talat Doru ve ailesinin bulunduğu araca ateş açıldı. Teröristlerin bu saldırısı sonucunda dört çocuk annesi ve sekiz aylık hamile Mizgin Doru ve dört yaşındaki kızı Sultan Doru yaşamını yitirdi. Anne karnındaki erkek bebek olay sonrası sezaryenle kurtarıldı ama hastanede yalnızca bir gün yaşayabildi. Baba Talat Doru ile bir kızı da saldırıda ağır yaralandı. P K K'lı teröristler yıllar içinde Muş'un Varto, Diyarbakır'ın Bismil, Sur ve Silvan, Mardin'in Dargeçit ve Derik, Şırnak Merkez'le İdil, Silopi ve Cizre ile Hakkari'nin Yüksekova ilçelerinde çukur kazıp barikat kurarak silahlı ve bombalı saldırılar gerçekleştirdi. Hain terör örgütü Ankara'da yirmi iki Mayıs iki bin yedide Anafartalar Çarşısı'nda bombalı saldırı düzenledi. Saldırıda dokuz kişi hayatını kaybetti, yüzden fazla kişi yaralandı. İstanbul Güngören'de yirmi yedi Temmuz iki bin sekizde P K K'lı teröristlerin bıraktığı iki bomba on dakika arayla patlatıldı. beşi çocuk on sekiz kişi hayatını kaybetti, yüz elli dört kişi yaralandı. Peki P Y D, Y P G'nin P K K ile bağlantısı ne? En yalın ve kısa haliyle tanımlamak gerekirse P Y D P K K'nın Suriye'deki kolu. Y P G de P Y D'nin silahlı kanadı. Suriye'de iki bin on bir sonrasında yaşanan siyasi gelişmeler ve iç savaş koşulları nedeniyle oluşan otorite boşluğu teröristlere hareket alanı sağladı. Bunun üzerine P K K'nın Suriye'deki kolu olan P Y D terör örgütünün silahlı kanadı olarak Y P G kuruldu. Bu yapı içinde Irak'ın kuzeyinden getirilen teröristler Suriye'de P Y D P K K saflarında savaşıyor.
Türk güvenlik güçleri iki bin on beş ve iki bin on altıda Türkiye-Suriye sınır hattında P K K'nın Türkiye'deki üyelerine ulaştırmak istediği çok miktarda patlayıcı madde, silah ve mühimmatla örgütsel malzemeyi ele geçirdi. P Y D Y P G terör örgütü otoritesini kabul etmeyen bölgelerdeki Arap, Türkmen ve yerleşik halkları yok saydı. Göçe zorladı ve mülklerine el koydu. Tapu ve nüfus kayıtlarının bulunduğu binaları kundakladı. Mevcut belgeleri yok etti ve baskıcı yöntemlerle zorunlu askerlik adı altında çocukları silahlandırdı. P K K mensubu birçok terörist özellikle Suriye krizinin başlamasının ardından P Y D saflarına kaydırıldı ve buradaki silahlı faaliyetleri yürütmek üzere görevlendirildi. P Y D Y P G terör örgütünün etkin olduğu bölgelerde çok sayıda Arap ve Türkmenin yanı sıra Süryani, Ermeni ve benzeri etnik gruplarda bulunuyor. Y P G'nin faaliyetleri yalnızca Suriye ile sınırlı değil. Hemen bir örnek verelim. altı yedi Ekim iki bin on dörtte Aynül Arap bahanesiyle Y P G P K K yandaşları Diyarbakır'da saldırı düzenledi. Bu hain saldırılarda Kurban Bayramı dolayısıyla et dağıtan Yasin Börü ve üç arkadaşının da aralarında bulunduğu otuz bir kişi hayatını kaybetti. iki yüz yirmi bir vatandaşla yüz otuz dokuz polis yaralandı. Evet, P K K ve Y P G'nin kendilerini Kürtlerin savunucusu gibi gösteren bölücü terör örgütü olduklarını anlattık. Şimdi NatGeo'nun övgü dolu paylaşımına konu olan Y P J'den bahsedelim. Y P G'nin içerisindeki kadınlar Y P J adındaki özerk bir ordu içerisinde yer alıyor. Buradaki kadınların sayısı kimi kaynaklara göre on bin civarında. Y P J'ye katılan kadın teröristler dört aylık bir eğitimden geçiyor. Bu süreçte ağır makineli tüfek, tank savar el bombası ve Kalaşnikov kullanımını öğreniyorlar. Politik eğitimlerde ise partinin tarihi, ideolojisi ve ülkenin insanlarıyla ilişkiler gibi konular öğretiliyor. Y P J'li kadın teröristler evlenmeyi ve çocuk yapmayı tercih etmiyor. Feminist ideolojiye bağlı olduklarını söylüyorlar. Ancak bağlı oldukları terör örgütünün faaliyetlerine baktığımızda binlerce anneye evlat acısı yaşatan, küçük yaşta çocukları kaçırıp silahlandıran, kadınları öldüren bir yapılanmayla karşılaşıyoruz. Yani bahsettikleri kadın hakları terör eylemlerinde bulundukları bölgeler için pek geçerli gözükmüyor. P Y D Y P G terör örgütü Suriye'de ele geçirdiği bölgelerdeki hakimiyetini korumak, kendisine karşı çıkan halkı sindirmek için kadınlara ve çocuklara karşı şiddete sıkça başvuruyor. iki bin on bir iki bin on altı yılları arasında kırk iki kadının Y P G'li teröristlerce öldürüldüğü belgelendi. Bu kadınlardan biri Halep'in bir köyünde yaşayan Nabiha El Salah'tı. on dört Ağustos iki bin on beşte Y P G'li teröristler tarafından Rakka Tel Abyad yolunda üç kurşunla vurularak öldürüldü. Teröristlerin öldürdüğü kadınlardan bir diğeri elli sekiz yaşındaki Tarfa Halil El Hasut'tu. Eşini öldüren Y P G'lilerden saklanmaya çalışırken kendi evinin ahırında öldürüldü. Ayrıca Y P G'li teröristler pek çok kadını ve çocuğu zorunlu askerlik adı altında kaçırarak alıkoydu. Sadece iki bin on sekiz yılında üç yüz on üç çocuğu kendi saflarında savaşmaya zorladı. Bunların yüzde kırkının on beş yaşını geçmemiş kız çocukları olduğu belirlendi. Y P G'nin kaçırdığı kız çocuklarından biri on iki yaşındaki Fatma Salim Ali'ydi. Zorla silah altına alındığı kaydedilen Fatma'nın ailesi çocuklarının örgüte katılmasını istemediklerini ama kaçırıldığını ve bir daha ondan haber alamadıklarını söylediler. Bir örnek daha verelim. on dört yaşındaki Jamin Sıddık Ahmet, Y P G'li teröristler tarafından kaçırıldı. Jamin'in babası kızını bulabilmek için Y P G'li teröristlerle konuştu. Ancak onlardan Jami'nin kendileriyle birlikte olduğu ve kızını artık unutması gerektiği, çünkü şu anda Kandil Dağı'na doğru gittiği, Jami'nin yalnız olmadığı ve onunla birlikte binlerce kadının orada bulunduğu cevabını aldı. Yani gördüğünüz gibi Nat Geo'nun ve fotoğrafçı Erin Trieb'in kadın kahramanlar olarak tanımladığı teröristlerin derdi kadın hakları veya sivillerin korunması falan değildi. P Y D Y P G terör örgütü faaliyette bulunduğu Suriye'nin kuzeyinde kendisine muhalif gördüğü kişileri kaçırdı, alıkoydu ve infaz etti. Terör örgütünün bu eylemleri insan hakları organizasyonları tarafından yayımlanan raporlarda açıkça ortaya konmasına rağmen A B D örgüte fon ve silah yardımına devam etti. Suriye İnsan Hakları Ağı'nın Ocak iki bin on altıda yayımladığı raporda P Y D Y P G'nin bölgede etnik temizliğe varan insan hakları ihlallerinde bulunduğu vurgulandı. Çoğu kadın ve çocuk olmak üzere yüzlerce sivilin teröristler tarafından öldürüldüğü belirtildi. İşte dünyaca ünlü belgesel kanalının övgüler dizdiği örgüt bundan ibaret. Peki ya siz Nat Geo'da çalışan bir editör olsaydınız tüm bunları bildiğiniz halde teröristleri kahraman gibi gösteren paylaşımı yapabilir miydiniz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Uluslararası belgesel kanalı National Geographic geçtiğimiz günlerde Instagram hesabında skandal bir paylaşım yaptı. Terör örgütü Y P G'nin kadın kolunu oluşturan Y P J'ye ait fotoğraflar övgü dolu sözlerle paylaşıldı. Nat Geo gelen tepkilerin ardından gönderiyi silse de altına yazdıkları unutulmayacak cinstendi.